Selamlar. Yine makam dizilerinin oluşması ile ilgili bugün de Kürdi dizisiyle ilgili bilgiler vereceğim. Ve artık birinci pozisyonda ilk bemolümüze kavuşacağız. Bir Kürdi dörtlüsü diyebiliriz. Arkasından da tabii ki bir de buselik ekledik buna. Bu diziyi oluşturduk artık. Bir daha tekrar edelim. Birinci dersten beri sesleri biraz vibratolu yapmaya çalışıyorum özellikle. Sizin de hem kulaklarınızın alışması hem de görsel olarak da hangi yöntemi kullanarak vibratoyu daha kısa sürede yapabilme olanağını ne sağların sorusunun belki yanıtı olabilir. Pozisyonu burada değiştirebiliriz artık. Birinci pozisyonu aldık. Çok ağır almaya çalışacağım.
Yerine ya birinci parmağımla ya da böyle üçlü seslerini de tutarak ya da farklı dereceleri de yapabilirsiniz tabii ki. Yani bir glissando örneği daha verelim. Yerine tabii hem makamı anlatırken ya da dizilerini aynı zamanda ufak taksim örnekleri de içine sığdırmaya çalışıyorum. Yararlı olacağını düşündüm sizler için. Mümkün olduğu kadar sık tekrarlar yaparak ifade arayışına gidersek bu ifadeyi nasıl daha anlam yüklü ya da lezzet yüklü, sizin tercihinize kalmış terminoloji. Türk müziği ses dünyasının o mirasına uygun ses aralıkları, kulağımıza yerleşen ses aralıklarına uygun perdeleri bulmaya çalışıyoruz sadece. Bu ders de böyleydi. Teşekkür ederim katılımlarınız için. Diğer derste görüşmek üzere. Sevgiler.